Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek hiç gerçekçi bir yaklaşım değildir güzel kardeşim. Eğer hayatından şikayetçiysen, hayatımda değişim ve dönüşüm istiyorum diyorsan yapman gereken eski alışkanlıklarını kenara bırakmaktır. Gittiğin yolu şöyle bir kontrol etmektir. Belki düşünce bağlamında seni engelleyenler var. Belki duygusal bağlamda blokajların var. Belki yaşamış olduğun deneyimlerin olumsuzca oldu. Ya da seni aşağıya çeken dost zannettiklerin, arkadaş zannettiklerin var. Ya da olumsuz bir çevren var güzel kardeşim. Ne varsa şöyle bir kontrol etmen lazım eskiye dair. Çünkü eğer yeni bir alışkanlık kazanmak istiyorsan, hayatıma yeni bir şeyler gelsin istiyorum diyorsan, eskileri şöyle bir kontrol edeceksin, eskilere güle güle diyeceksin. Bunu demeden harekete geçmek zordur güzel kardeşim. Eski alışkanlıklar, eski arkadaşlar, eskimiş her türlü ilişkiler, eskimiş her türlü düşünceler ortadan uzaklaşsın ki yenilerine, tazelerine, seni tazeleyecek, yenileyecek olanlara yer açabilesin. Sevgi ve muhabbetle.